Yeniden yüksel anka kuşu.
Kaptan! Arkadaşlar, hadi canlanın biraz. Kaybedecek zamanımız yok. Hadi! Acele edin. Bu defa hücum sırası bizde.
Tamam!
Frano takım kaptanı Matsuyama topu kontrol eden isim ve diğer oyuncular da onu takip ediyor. Frano tehlikeli bir hücum başlattı. Maçın bitimine çok az bir zaman kaldı ve bu yüzden bu son hücum şansı olabilir.
Eğer bu maçı kaybederlerse hemen ardından Amerika'ya gitmem gerekecek. Bu maçı kazanmalarını her şeyden çok istiyorum. Umarım dualarım kabul olur. Yalvarırım kazansınlar.
Hayır! Arkadaşlar durun. Hemen geri dönün lütfen. Çok az zaman kaldı.
Tamam.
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 Olamaz. Tsubasa'nın durumu gerçekten çok ciddi görünüyor.
Hayır. Matsuyama bekle.
Tsubasa.
Şuraya bakın. Tsubasa Matsuyama'yı tutmaya gidiyor. Tsubasa ve Matsuyama bir kez daha karşı karşıya.
Tsubasa, bu seninle son karşılaşmamız. Şutunu engellemeyi başardık. Bu defa da sana topu nasıl kontrol edebileceğimi göstereceğim. Göreceksin Tsubasa. Seni mutlaka yeneceğim.
Beni asla yenemezsin.
Kaptanlar arasında yine sert bir çekişme başladı.
Hadi Tsubasa! Hadi Matsuyama!
Bütün stat Matsuyama ve Tsubasa için çılgınca tezahürat yapıyor. İki takım kaptanı Matsuyama ve Tsubasa arasında amansız bir mücadele var. Acaba bu defa hangisi kazanacak?
Tsubasa, Matsuyama.
Kaptan!
Endişelenme. Ben kaptana güveniyorum. Kale önüne gidelim. Hadi.
Topu ona vermeyeceğim. Onu mutlaka ezeceğim.
Bunu asla yapamazsın.
Tsubasa vücudunu fazlasıyla zorladı. Ona destek olmalıyız arkadaşlar. Hadi.
Tamam.
Nankatsu oyuncuları Tsubasa'ya destek olmaya geliyor.
Hadi gel bakalım.
Matsuyama Tsubasa'yı atlatmayı başarırsa önünde kaleciden başka kimse kalmayacak.
Seni ne pahasına olursa olsun geçeceğim.
Seni durduracağım. Matsuyama'yı durdurmalıyım. Bu maçta son görevim. Yapmam gereken son şey bu.
Matsuyama onu geçmek için zorluyor. Tsubasa da vücudunu çaresizce zorluyor. Omuzla sert bir biçimde yükleniyor. Tsubasa'nın sakat olan sol omzuna çarptı ve Tsubasa yere düştü.
Tsubasa!
Hadi çocuklar.
Hakem faul vermedi. Futbol çekişmeli bir spordur. Hakem omuz omuza mücadelede faul çalmaz. Bu mücadeleyi Matsuyama kazandı ve topla birlikte hızla koşuyor.
Hayır, onu bu defa kesinlikle durduracağız.
Geliyorlar. Gelin bakalım.
Matsuyama topu Nankatsu'lu iki oyuncunun üstünden aşırtıyor.
Ne?
Ve bu arada ikisinden de güzelce sıyrılıyor.
Hayır!
Nankatsu'dan Kisugi ve Taki ikilisi onu durduramadı. Hikaru Matsuyama, Japonya'da en iyi top kontrolüne sahip Kuzey Kartalı.
Matsuyama.
Bu arada Frano'lu diğer oyuncular doğruca Nankatsu kalesine doğru koşuyor.
Güzel. Hadi Matsuyama, beraberlik.
Nankatsu çok zor durumda. Ama maçın bitimine çok az zaman kaldı.
Savunma yapın.
Nankatsu maçı bu skorla tamamlamayı başarabilecek mi? Matsuyama bu aşamada pas mı verecek yoksa şut mu çekecek? Evet, artık şut çekebileceği bir yerde.
Tsubasa'nın şutuna mani olmanın bedelini ödeyeceksin. Bu defa senin şutunu durduracağız.
Nankatsu oyuncuları çaresizce savunma yapıyor.
Koşun arkadaşlar.
Matsuyama şut mu çekecek yoksa pas mı verecek? Matsuyama topu kale önüne doğru ortalıyor.
Bu da ne?
Matsuyama'nın takım arkadaşları hızla yardıma geliyor. Bütün Frano topun peşinden gidiyor.
Acele edin. Kaptandan önemli bir orta geliyor. Bunu kaçırmamalıyız.
Birlikte savunma yapıyorlardı. Şimdi birlikte hücum ediyorlar.
Bu bizim için son fırsat olabilir. Acele edin arkadaşlar. Acele edin.
Matsuyama.
Morizaki ileri çıkıyor. Bakalım Morizaki topu yakalayabilecek mi?
Pekala.
O da ve diğerleri topa doğru koşuyor.
Morizaki topu yakalayabilecek gibi. Hayır, tutamadı. Franolu oyuncular topa doğru yükseliyorlar. Maalesef Morizaki topu yakalayamadı. Top kaleye doğru gidiyor. Ve şimdi top ağlarla buluştu. Maç berabere sayın seyirciler. Nankatsu kalecisi Morizaki bu topu yakalamayı başaramadı. Frano'nun kararlılığı sonunda golü getirdi.
Harikaydınız arkadaşlar.
Kaptan!
Harika, onları ezip geçtik.
Durum berabere.
Maçın bitimine bir dakikadan az bir zaman kala Frano beraberliği sağladı.
İşte bizim takımımız.
Harika. Çok iyi bir iş başardılar Yoshiko.
Harikaydınız çocuklar.
Maç berabere ve çok az zaman kaldı. Sonucu penaltılar belirleyecek.
Nankatsu kaptanı Tsubasa hala yerde yatıyor. Nankatsu'nun yediği golde onun büyük payı var denebilir.
Tsubasa, sonuna kadar bekleyemedin. Neden o şutu atmayı istiyorsun? Eğer o şut için kendini o kadar zorlamasaydın, Matsuyama'nın şutuna engel olabilirdin. Ama sen savunmayı değil, daima hücumu düşünüyorsun.
Buraya kadar.
Tsubasa, buraya kadar gelmişken kaybedemezsin. Tsubasa, lütfen ayağa kalk.
Hayır olamaz. Maç berabere.
Bir dakikadan az zaman kaldı.
Tsubasa.
Bu maç... Bu maç henüz bitmiş değil. Arkadaşlar.
Tsubasa.
Aa! Aa!
Tsubasa!
Tsubasa iyi misin?
Tsubasa!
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 Tsubasa, bir dakikadan az bir zaman kaldı. altmış dakika boyunca seni yenemedim. Ama kaybetmedim de. Seninle uzatmalarda hesaplaşmak isterdim Tsubasa. Ama kurallar yüzünden bu da olmayacak biliyorsun. Bu yüzden durma. Ayağa kalk. Ayağa kalk Tsubasa. Ve seninle penaltı vuruşlarında hesaplaşalım.
Yamamori, ısınma hareketlerine başla. Tsubasa'nın yerine gireceksin.
Ne?
Tsubasa'nın daha fazla oynamasına izin veremem.
Ama efendim...
Maçtan önce Doktor Nakata'yla konuştum. Tsubasa'nın maçın ortasında yığılabileceğini ve böyle bir şey olursa onu maçtan almamı söylemişti.
Ama... Ha?
Ha?
Gözlerime inanamıyorum. Tsubasa beklenmedik şekilde ayağa kalktı.
Tsubasa!
Tsubasa gerçekten çok güçlü bir futbolcu. Ayağa kalkmayı başardı ama hala omzunu tutuyor.
Efendim, şu ana kadar dayandı. Tsubasa'nın sonuna kadar gitmesine izin vermelisiniz.
Tsubasa, bu halde oynayamazsın. Buna mecbur değilsin. Ama son düdüğe kadar devam etmek istediğini de biliyorum. Ne yapsam acaba?
İyi misin Tsubasa? Tsubasa!
Lütfen maç başlar başlamaz topu bana ulaştırın, tamam mı?
Ne? Bu haldeyken ne yapmayı düşünüyorsun Tsubasa? Ayakta bile duramıyorsun Tsubasa.
Dediğini yapsak iyi olur. Kisugi, Taki.
Ne?
Tsubasa Nankatsu takımının kaptanı. Onun dediklerini uygulamak zorundayız. Unuttunuz mu?
Ishizaki.
Anladım Ishizaki.
Ben yanındayım kaptan.
<laughs> Ishizaki.
Pekala arkadaşlar. Kaptanımız ne dediyse onu yapacağız.
Tamam.
Tsubasa bu halde daha fazla oynayamaz.
Ama bu bizim sonumuz olmamalı.
Maçı kaybetsek bile pişman olmayacağız.
Tsubasa, sadece ayakta durman bile yeter.
Okuldan mezun olduktan sonra Brezilya'ya gideceksin Tsubasa. Seninle bu kadar zaman oynadığım için çok mutluyum. Seninle oynamak ayrıcalıktır dostum. Harika bir oyuncusun.
Nankatsu oyuncuları topu santra noktasına getirdi. Ve maçın bitimine sadece saniyeler kaldı.
Teşekkür ederim arkadaşlar. Bu son fırsat için elimden geleni yapacağım.
Tsubasa diğerlerinin önünde hücuma kalkacaktır. Ama şu haline bak. Tsubasa dik durmakta bile zorlanıyor. Artık oynayamıyorsun, öyle değil mi? Öyle değil mi Tsubasa? Çok kötü durumdasın. Öyle değil mi Tsubasa?
Maçın sonucu penaltı vuruşlarıyla belli olacak.
Tsubasa. Lütfen oynama artık. Lütfen sadece yerinde dur. Sadece bekle Tsubasa.
Tsubasa asla vazgeçmez. Bunu yapacaksın. Gol atacaksın. Değil mi Tsubasa?
Hakemin düdüğüyle maç yeniden başladı. Kisugi topu Taki'ye gönderiyor.
Geliyor.
Eğer maç böyle biterse penaltı vuruşları yapılacak.
Şimdi.
Şuraya bakın. Tsubasa aniden geri dönüp koşmaya başladı.
Nasıl yani?
Tsubasa!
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 Tsubasa, sen yoksa hala gol atabileceğini mi düşünüyorsun?
Olamaz. Yoksa Tsubasa o noktadan şut mu çekecek? Matsuyama da Tsubasa'nın ne yapacağını anladı ve topa doğru koşmaya başladı.
Matsuyama,
Tsubasa!
Tsubasa şut çekmeye hazırlanıyor.
Bacağım ya da omzum kırılsa bile umurumda değil. Şut çekeceğim. Aşırtma şutu. Gökyüzüne doğru aşırtma şutu. Şimdi.
İşte geliyor.
Ve Tsubasa uzun bir şut çekiyor. Matsuyama sıçrıyor ama yetişemiyor.
İşte anka kuşu.
Top Furano kalesine doğru gidiyor. Kaleci sadece topun gelişini istiyor. Bakalım yakalayabilecek mi? Olamaz. Top kale direğine çarpıp geri dönüyor. Nankatsu golü bulamadı. Tsubasa'nın bu güçlü şutu da gol getirmedi.
Ama nasıl olur? Olamaz.
Nasıl olur?
İnanılmaz! Top ağlarda! Topun yere düştükten sonra yuvarlanması gerekirdi. Ama bu top yeniden havalandı ve kaleye yöneldi. Ve sonunda gol oldu. Durum şu an üç iki. Nankatsu Furano karşısında yine öne geçti. Bu hiç beklenmedik bir şeydi. Maçın bitmesine sadece anlar kaldı. Nankatsu skoru yeniden değiştirdi.
Bu harika. Tsubasa başardın.
Tsubasa.
Sonunda Tsubasa'nın aşırtma vuruşu her şeyi değiştirdi. Nankatsu yine öne geçti. Ve zafere çok az kaldı.
Başardım.
Harika, yaşasın. Tsubasa sonunda aşırtma vuruşunu yaptı. İşte bu, işte bu.
Başardın Tsubasa.
Daha önceki denemeleri takımı kaybetme noktasına kadar getirmişti. Ancak Tsubasa aşırtma vuruşunu denemekten vazgeçmedi ve sonunda başardı.
Matsuyama.
Ah, Tsubasa.
Tsubasa.
Harikasın, harikasın Tsubasa. Harika. <laughs> Yaşasın.